Şimdi arkadaşlar yeni bir aracımız geldi. Motoru güzel.
Bizim kökenler de
Nasıl abi?
Bizim kökenler de Malatya'dan gelme. Arap gibi.
Oo, Arap de güzeldir.
Ama bilmiyoruz, gitmedik, görmedik. 1900 yıllarda buradan geldi.
Araçtan çıkan bujimiz. Şunu şöyle koyalım. Diğer bujimizi de çıkaralım. En düzgün çıkan bu oldu. İyi, doğru olması iyi. Olmadı. Bakın arkadaşlar, oksitlenme yapmış soketimiz. Şimdi buna bir müdahale yapacağız. Bujileri değiştirdik. Ondan sonra bu askebinde kaçak var. Onu yapacağız. Şu potansiyometre arızalı gösteriyor. Buna bakacağız. Ya bak.
Yaptığım bir megane var.
Bu patlar zaten ki bu gitme, yani sıkıntılı bu.
Yani derece ortaya gelince motordan baya baya bir ses geliyor abi.
Gelince ses mi yapıyor?
Tak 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 diye sesler geliyor motordan.
Tamam reisim, sıkıntımız bu. Bak senin rolantinden de bak aynı, görüyor musun?
Yani öyle bir şey var bende.
Oradan da ses geliyor. Senin rolantinde de sıkıntı var. Bak gel.
Bir kere çekeyim dedim. <laughs> Elimi yüzüme bulaştırdım.
Arabadaki paslı eski antifrizi döktük. Şimdi yeni antifriz koyacağız.
Evet, çok Abi üzerinde kendi adam yapmış abi.
Döşemeyi nerede yaptırdın? Ha?
Kendinde vardı yani.
Bak bunun burada ya kaçakları var.
Ya kaçakları şeyde ya, o akis keçesi kaçırıyor.
Oo, bayağı da. Rolantisi de bu şekil. Aracımızın kompresyon testini yaptık. Kütüğü söküp kontrol ederken bakın arkadaşlar. Buradan benzin kaçırıyor bu araç. Benzin kokusundan Araştırdık ki bu aralıktan kaçırıyor. Bunlar enjektörleri tutuyor bu kütük bu vidası. Yoksa arada bu conta var, contadan kaçıyor. Evet arkadaşlar, kompresyon değerlerimiz bu şekilde. Aracın birkaç elektrik aksaklıkları vardı. Onlara bakacağız. Bobin soketlerini değiştireceğiz. Bundan öncesinde arabaya motor yapılması gerekiyor acilen. Şu görüyorsunuz arkadaşlar. Kompresyon değeri düşük olan iki silindirden çıkan bujiler.